Merhabalar arkadaşlar. Ben şimdi az önce bir toy box açtım. Ama üçlü toy box aldık. Az önce bir toy box açtım. Ama video çekmek şimdi aklıma geldi. Az önce açtığımdan da bu çıktı. Sihirbazlık şeyi bu. Yanına da toy box yazısını ben yapıştırdım. Ama şimdi anlatamam. Ben açılım çekmek için video çekiyorum. Şimdi açıyorum. Sakızı çok güzel görünüyor. Sakızlarında bir hikaye oluyor hep. Bu su batmış. Bu da neymiş? Gofi. Sevmedim Gofi. İğrenç. Şimdi bu ne? Bu çok güzel, güzele benzeyen bir şey çıktı yani. Kalpli bir şey. Açıyorum. Bu neymiş? Arkadaşlar. Şimdi bu ya bu gizemli çerçeve numarasına benzermiş. Aa, çok güzel. Az önce burada delik yoktu. Aa, böyle bir şeymiş. Arkadaşlar, şimdi geçmiyor değil mi? Şimdi buradan geçemiyor plastik yüzünden. Bir dakika, bu çöp olduğu için. Bu burada plastik yüzünden geçemiyor ya şu an. Şimdi izleyin. Geçti. Nasıl oldu bu? Durun, umarım doğru yapmışımdır. Bakalım mı? Bunu geçiremiyorum. Ama şu an geçirebiliyorum. Yani bunun sırrını ben pek anlamadım ama. Evet, şimdi anladım. Bu şu an doğru yapmışım yani.
Aynen lan aynen.
Tamam, çok güzel bir şey çıktı. Bir tane daha sihirbazlık numarası çıktı. Bana neden hep sihirbazlık? Acaba sihirbazlık kutusu mu almışım? Şimdi de kırmızıyı açıyorum. Sakızı böyle bir şey. Ama bu hikaye bana çıkmıştı. Neyse. Bunun adı Gorgi. Çok tuhaf bir isim. Burada da Suno. Bu ne acaba? Umarım hesap makinesidir. Yoksa öyle mi? Yok, hesap makinesi değil. Ya bu bana çıkmıştı. Başka Ama en azından bu sefer kırmızı çıktı. Bilezik çıktı bir tane. Toybox bileziği. Hiç beğenmedim. Annem de beğenmediği için öyle yaptı. Ve bunlar da böyle. Çok güzel şeyler çıktı. Bay bay.